Yo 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 baby yo baby yo baby yo. Say yes arkadaşlar. Okay. Yeah. <laughs> Az önce benim bir tane elemanlarım dedi bana. Bugün kadınlar günüdür. Bize niye çiçek almadın? <laughs> Ben de dedim fucking kadınlar gününe man. <laughs> Fucking kadınlar gününe. Bir de şimdi de Instagram'a da bakmıyorum. Benim haberim de yoktur. Yani dünyadan haberim yoktur man. Yani dünyadan derken yani öyle önemsiz şeylerden haberim yoktur man. You know what I'm saying? Ben dedim vallahi ben hiç hayatımda biri erkekler günü bana hiçbir şey almadı. Ben kadınlar günü niye bir şey alayım? Erkekler günü bana bir şey almadı. Fucking erkekler günü diye bir şey var mı? Galiba Rusya'da var. Ama neyse. Yoktur değil. Hakan Hoca diyor ki yoktur. Hakan Hoca bu konuda uzmandır. Nerede gördün sen? Nereden bilin erkekler günü diye yoktur? Ne? Sınıfta söylediler. Okulda öyle şeyler öğretirler size. Yeah, well fuck it man. Neyse man. Kadın öğrencilerim, şeylerim, takipçilerim ne varsa fuck it man. Hadi kadınlar gününüz kutlu olsun, mutlu olsun. Hadi man sizi upset yapmayayım çok. Yeah. Neyse. Gelelim konumuza. Gelelim konumuza. Az önce bir videodan yaptım ki bahsettim. Dedim bazı black pill'ler red men MGTOW gibidiler. Men going their own way. Ve dedi birisi yazdı dedi sen MGTOW'dan haberin yoktur. Men going their own way'den haberin yoktur. O yüzden çamur atma men going their own way. Ben şunu diyeyim. Men going their own way çok iyi biliyorum. Men going their own way nedir? Zaten adı üstünde. Men going their own way. Yani adamlar artık kendi yollarından gidiyor. Yeah? Bazı red pill adamlar da vardır ki kendi yollarına gidiyor. Bazen black pill adamlar da vardır ki onlar da diyebilirler ki ben de istemiyorum artık kadın madın. Feminizmiye karşıyım. Bütün kadınlar feministtir. Bütün kadınlar düşmandır. Ben kendim yoluma gidiyorum.
Şimdi ben o şeye birazcık karşıyım. MGTOW'a birazcık karşıyım. Neden? Çünkü evliyim zaten. Bak belki yani Allah göstermesin boşansam, tamam mı, ve gitsem de desem tamam. Ben sikerim artık karı milletini, artık hiç karı marı bir şey istemem. Müzik bitti. Yeah. Karı marı istemem. Ben artık karısız hayat yaşayacağım. Yeah. Yine ben o zaman ben de MGTOW olaba gidebilirim. Ben o gruba katılabilirim. Yani kimler gider o gruba? İlişki olmuş insanlar, ilişkileri kötü gitti. Kadınlarla çok kötü tecrübeleri vardır. Kadınlarla ya da monktular anasını satayım. Yani bildiğin kadınlara hiçbir duyguları yoktur. Cinsellikte bile duyguları yoktur. Ve bazıları vardır cinsellikte duygular ve bazı MGTOW'lar sadece paralı asker alır. Paralı asker. Anladın? Verir parasını alır ve de tamam. Hiçbir duygusal bağlantım yoktur bununla. Ben verdim paramı, bastım, aldım ve ondan sonra siktirdim gittim. Ya onlar da MGTOW olur. Bazıları vardır ki sadece porno izliyorlar. Kadınlarla hiç ilişki yapmıyorlar. Onlar da MGTOW. Şişen bebek alanlar vardır. Şey alırlar fucking Ali Baba'dan şişen bebek. Ne gülen oracıkta?
O nasıl bir şeydir?
Nasıl bir şeydi şişen bebek? Şöyle diyeyim sana babam. Şişen bebek şöyle gibi bir şeydir. Bebektir. Karı şeklinde. Baloncuk gibi şişirin kendini. De uzun saççıkları da vardır. Memecikleri de vardır. Ve onu kız arkadaşı gibi yapar kendini. Yani şişen bebekle kız arkadaşı olur. Tuhaf. Çok tuhaf değil mi? Dünyada çok tuhaf tuhaf insanlar var. Manyak manyak işler. Al beni, tut beni, öp beni, yala beni. Manyak manyak işler. Ha? Ne dedin? What?
<laughs> So o da MGTOW'dur arkadaşlar. Yani kısacası MGTOW olan karısıyla boşanmış ve artık karı marı istemez. Yeah. Kötü tecrübeleri olduğu kızlarından istemez. Kız arkadaşı hiç olamadı. Kızlardan utanıyor. O yüzden diyor ki ben kızlardan istemem olayım. Ya da kızları, kadınları düşman olarak görüyorlar. Bunlar bizim düşmanımızdır. Biz bunlarla muhatap olmayacağız. Onlar da vardır. Ya da vardır onlar ki cinsel ilişkiyi sevmiyor. Yani cinsel ilişkiyi sevmiyor da fucking şey ilişkiyi seviyor man. Sanal fucking ya videodan izleyip fucking porno izleyip ondan daha çok zevk alıyor. Çünkü belki baskı gelmiyor kendine. Belki daha rahattır. Öyle gitsin de bir tane patlatsın tek başına. Ve o şekilde yani o da MGTOW'dur. Men going their own way. Yani men going their own fucking way. Men going their own way. Erkekler kendi yolunu aldı ve gidiyor. Do you get what I'm saying? Men going their own way budur. Şimdi bilmeyecek bir şey var mı bu konuda? Bilmeyecek bir şey var mı bu konuda? Eğer bilmediğim bir şey varsa eğitiniz beni man. Söyleyiniz bana. Yok Cenk Hoca orada yanlışsın. De bana orada yanlışsın.
Bu konuda yanlışsın Cenk.
Fuck you know. Bir o eksiydi. Bir bu eksiydi man. So, men going their own way. Yani militan feministlerin, bak militan feministlerin erkek versiyonları bro. Militan feministlerin
I don't want big favorite here.
Evan,
<laughs> Yeah, no.
happy, happy Woman Day.
Finally, yes, finally.
Finally, finally. Yeah, Songül, happy Woman Day.
Thank you Cenk.
<laughs> I don't want to say not enough.
<laughs> Fucking Woman Day.
Not enough.
<laughs> Women Day. <laughs>
Kıskandın çünkü erkeklerin günü yoktur diye. Kıskançlık yapma men. Kıskanma karıları bu kadar. Yeah, ne isten kadınlardan?
Ben senin kanın mucizedir.
Onlar mucizedir, mucize.
Ya mucizedir man. Fucking adamın, Adem'in omurgasında, kaburgasında ne boksa işte ondan çıktı.
Cenab-ı Allah <laughs> ilk adamı yaptı, sonra adamın kaburgasından çıkarttı da kadını yaptı. Sırf adama eşlik yapsın diye. <laughs> Shit, ben yine saldıracaklar bize. En fuck, hepsi saldıracak bak bu sefer. <laughs>
Gerçek bir fotoğraf edelim o fotoğrafını.
Fucking hell. Neyse arkadaşlar, MGTOW olabilirsiniz. Ama dediğim gibi MGTOW'un farklı farklı kişiler vardır MGTOW'da. Ben de MGTOW olabilirim. Ama bazıları var extreme MGTOW. Kadınları tamamen düşman olarak görüyorlar. Ya. Ya vardır adamlar MGTOW'dur çünkü kendilerini o kategorinin içine koydular. İstemiyorlar kadınlar, istemiyorlar ya. İstemiyorlar kadınla muhatap olsunlar. Ya bazı MGTOW'lar vardır, siz sadece bir geceliğine istiyorlar. Veya para asker, paralı asker. Veya şişen bebek. Vesaire. So evet, ben dediğim gibi ben yes merhaba, ben MGTOW'a karşı taraflarım vardır, düşüncelerim vardır. Ama MGTOW'un da %60'ına katılıyorum ama diğer %40'ına katılmıyorum. Bu demek değil ki MGTOW'a da karşıyım. Anlıyorum kendilerini ama bana göre değil. En azından şimdilik bana göre değil. Şimdilik. Ve benim dürüstçe yorumum budur size. Evet, sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. You know what I'm saying? Siktir et onu bunu. Just take the motherfucking red pill. <laughs> Peace out.